Granny oynuyoruz.
Reis tesiste daha çok sarardı ya. Çok şeyiz.
Tesiste biz çok ses yaparız abi.
Kanka evet bu arada. Burada daha böyle rahat oynayacağız şimdi. Tesiste etrafta insanlar var. Bu müzik bu. Niye bu kadar tırstım?
Ya mal mısın?
Allah
Şunu devir sonra kaç.
Neden? Aa!
Ki gelsin.
Kanka. Ben niye bu kadar tırstım oğlum? Çok...
Oğlum gelecek sonra gidecek. Sokmasın.
Aşağı indi çok iyi.
Ulan şu karıyı susturun ne diyor? Orada.
Aşağıda.
Geliyor.
Aşağıda değil de sağda mı?
Bismillah.
Ananı ya of ya. Of ya. Fake attı ya. Sağa gitti gerizekalı ya.
Nasıl da aptal ya.
<laughs> Korkuyorum kanka. Ben bunu...
Şeyde diğer köşede.
Bu benim küçüklük travmam.
Burada. Aynen onun içinde.
Çok ses çıkarıyor. Bak.
Allah belanı versin. Allah belanı.
Teknik olarak ölmedik.
Main benim.
Çok kötü.
Main menu gerçekten yes.